Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir yeni nesil geometri sorusuyla karşınızdayız. Ama benim seçtiğim değil, bu sefer yine sizin seçtikleriniz, yani sizin çözemedikleriniz kısmında, sizden gelenler kısmında çözeceğimiz bir soru. Ben öncesinde soruyu yan tarafa çizdim. Çok net şeklin üzerinde, yani kağıdın üzerinde net bir şekilde göremeyeceğimiz için. Renksiz bir kağıt çünkü. Hemen soruyu okuyorum. Demiş ki DEF üçgeni F ile A, E ile C noktaları çakışacak biçimde ABC üçgeninin üzerine yerleştirildiğinde BC ile DF kenarları P noktasında kesişmektedir. Şimdi diyor ki şu kenarı getir şunun üstüne koy diyor. Bunun bu yer gerçekleşiyorsa eğer zaten AC ile EF birbirine eşit olmak zorunda. Yoksa F A'nın üzerine işte E de C'nin üzerine denk gelemez. Böyle olduğunda bakın şu şekilde çizdiğinizde şuna benzer bir şekil oluşur arkadaşlar. D de budur ki yan tarafta bunu çizdik. Peki bu bahsettiği işte A, B, C, B'yi yazmamışız. İşte BC ile AD'nin kesiştiği P noktasını da görüyoruz. Ve sonrasında demiş ki AP, PD, ED birbirine eşit. Pekala. Yani şurası şuraya eşit, o da buraya eşit. Yani burada PDE ya da PDC, yani noktalar üst üste kesiştiği için fark etmez. Bir ikizkenar üçgen oluşmuş oluyor. Bir de AB'nin 6 birim olduğunu vermiş. AB 6 birim olarak verilmiş. Pekala. Şimdi bizden neyi istiyor? PE uzunluğunu, yani şu uzunluğu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Diyorum ki şöyle yapalım. Bir kere bu bir eşkenar üçgen, tepeden bir dik indirelim. Tepeden indirdiğimiz dikmenin şurada hemen gösterebiliriz isterseniz. Şimdi bu bir eşkenar üçgense eğer daha düzgün çizelim. Tepeden bir dikme indirdiğimizde hatırlarsanız bu bir 30-60-90 üçgenine dönüşür değil mi her iki taraftan? Burası 30 olur, burası 60 olur. Burası 6 ise burası 3 olacaktır, burası da 3 olacaktır. Yani yükseklik aynı zamanda kenar ortay ve açı ortaydır. Pekala cepte, yani buranın da 3 aslında buranın da 3 olduğunu biliyoruz. Yani en kötü ihtimalle PE'nin 3'ten daha az olduğunu söyleyebiliriz aslında. Gerçi belli olmaz, yanlış çizmiş de olabiliriz. Yani P belki sol tarafında kalıyordur yüksekliğin. Göreceğiz ama. Şimdi diyorum ki şuradan da bir dikme çektiğimi hayal edin. Bu bir ikizkenar üçgen olduğu için arkadaşlar bakın bu dikme şurayı İki eş parçaya bölecektir. Doğru mu? Şurası şuraya eşit olacak. Yani yükseklik aynı zamanda kenar ortay olacak. Doğru mu? Şimdi bakın iyi izleyin. Buraya alfa desem, burası 90, burası beta olsa, burası da ters açıdan beta. Alfa artı beta 90 olduğu için alfa 90 beta üçlemesini kullanabilirim. Burası da alfa olacak. Bakın keşfettiğimiz şey mükemmel aslında. Çok iyi bakın. Bakın şurada oluşan üçgenle şu üçgenle şu üçgene baktığınızda arkadaşlar bunlar birbirine benzer üçgenler. 90'ı gören kenarlarda eşit olduğu için bunlar birbiriyle eş üçgenler arkadaşlar. O zaman alfanın gördüğü şu kenar, bakın alfanın gördüğü şu kenar, şu kenar ve buradaki alfanın gördüğü şu kenar birbirine eşit. Yani burası da noktalı kenar. Şimdi şu kısmın tamamının ne olduğunu biliyoruz. 3 birim ve 3 eşit parçaya ayrıldı değil mi? Yani burası da 1, burası da 1 ve burası da 1 olmak üzere. Galiba bulduk arkadaşlar. PE'nin 2 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa'ymış. Bence çok güzel bir soru. Tekrardan bakmadan çözmeni tavsiye ederim. İyi çalışmalar. Sen de çözemediğin soruları üşenmeden düzgün, reklamsız ve temiz bir şekilde çekip gönderebilirsin. Hiç üşenmeden çözerim arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. İyi çalışmalar.